Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kerem de yakında bir kanal açmayı düşünüyor. Ve bu kanalda atlamalı, yani zıplamalı, böyle bisikletleri nasıl yukarı kaldırılır, değil mi Kerem?
Teker nasıl yapılır onu söyleyeceğim.
Teker nasıl kaldırılır? Bisikletle ilgili her şeyi ve koşma ile ilgili bütün teknikleri Kerem size anlatacak.
Mesela bir tane taktik verebilir miyim arkadaşlara?
Evet, taktik.
Koşma yarışında. Eğer koşma yarışına girerseniz parmak ucunuzla koşun. Daha hızlı koşarsınız.
Evet arkadaşlar, parmak ucuyla koşun. Bu da Kerem'den size bir taktik olsun. Bakın şu anda ekşi kulak yiyoruz. Çok güzel tadı, böyle ekşi ekşi.
Var mı tak?
Ne? Acayip ekşi arkadaşlar.
Erik gibi tadı.
Babam burada odun kesiyor. Bakın arkadaşlar, burada odun kesiyor babam. Arkadaşlar bu ekşi kulak ne derseniz, bu ekşi kulak arkadaşlar yabani bir şey ama yeniyor. Yani bunu hiç insan eli değmiyor yani. Ne öylesine kendi kendine olan bir şey bu. Tadı ekşi arkadaşlar. Adı da kuzu kulağı deniyor. Ya da ekşi kulak deniyor. O şekilde bakın, sesten dolayı özür diliyorum. Bakın Kerem şu anda tüm gücüyle odunu taşıyor. Koşalım biz de hemen.
Çok güçlü bir adam be.
Aynen öyle.
Anne burası fazla.
Arkadaşlar şimdi mangal yapıyoruz. Bakın şimdi ateşi yaktık, mangal yapacağız. Bakar mısınız şu ateşe? Burada da çayımızı yapacağız. Arkadaşlar şu anda gölete geldik.
Var. Abone olun. 20 tane üyesi var kızım. Su çok yükselmiş.
Bakın arkadaşlar, o kadar güzel ki.
Dolmamış su çok.
Kerem nereye?
Kerem orada.
Arkadaşlar şimdi de yemeğimizi yedik. Şimdi de bakın yürüyüşe geldik. Gölete gittiğimiz zaman arabayla gitmiştik arkadaşlar. Şimdi ise yürüyerek gideceğiz. Şu anda köye geldik. Bakın burada bir tatlı bir köpeğimiz var. Asil. Bakın arkadaşlar, Asil bu. Asil! Oy, kamerayı kokluyorsun. Oy canım. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar, burada da bir köpeğimiz var. Burada koyunlar falan var arkadaşlar. Burada da güzel bir Asil var. Tüy yumağı Asil, gel. Gel. Asil gel.
Aferin oğlum.
Arkadaşlar bu videomda da Malkara'da sizlerle beraber neler yaptığımı çektim. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.